Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Hepinize mutlu, keyifli, tatlı, şahane bir bayram dilerim arkadaşlar. Bayramın ilk günü çok güzel etkilerle başlıyoruz. Zira bugün ilişkileri, aşkı, mutluluğu, keyfi, huzuru, parayı temsil eden Venüs kendi yönetmiş olduğu Boğa burcuna geçiş yapıyor ve 4 Temmuz'a kadar da bu burçta seyahat edecek. Yani bir nevi kraliçe tahtına oturuyor 4 Temmuz'a kadar. İlişkilerde uyum, sadakat, istikrar önem kazanacak. Ay onunla flört edeyim, bununla yazışayım falan filan değil. Diyeceğiz ki uzun süreli ilişkim olsun, mümkünse evliliğe kadar gitsin, sadakatli olsun, uzun olsun isteyeceğiz. Bu bir. İki, finansal konularda paramızı keyif ve konfor için harcayacağımızı gösteriyor. Ya da paramızı böyle çerçöp şeylere değil, uzun vadede özellikle bize kazanç sağlayacak yatırımlar yapabiliriz. Ya da aldığımız şeylerin ömürleri uzun olur Venüs Boğa süreci içerisinde. Doğayla, toprakla, saksıyla, çiçekle, böcekle ilgilenmek için de şahane bir süreçtir. Böyle balkonunuz, bahçeniz varsa hadi bakalım böyle girin orada bir çiçeklendirin, güzelleştirin. Böyle yazı renkli renkli güzel karşılayın sevgili arkadaşlar. Şuna dikkat etmek gerekiyor. Tabii Venüs Boğa biraz haz odaklı, keyif odaklı olduğu için biraz yeme içme ihtiyacı da artabilir elbette ki. Bu yüzden de biraz kilo alışlar söz konusu olabilir 4 Temmuz'a kadar. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Aslına bakarsanız Venüs Boğa süreçlerini ben temel anlamda severim. Çünkü diğer insanlarla kurulan ilişkiler daha gerçek bir yerden olur, daha samimi olur. Estetik ve güzellik ihtiyacı artar ama hani böyle dudağın biri fezaya, biri yer altına bakan böyle koca koca dudaklar değil. Her şeyin çok daha doğalı, daha böyle natüreli, abartı olmayan, güzel, sade. Hani bu dönem böyle çok abartılı ve coşkulu bir estetik ve güzellik anlayışı değil. Daha sade, daha böyle güzel, çok natürel duran güzelliklerin peşinde koşacağımızı gösteriyor. Kıyafetlerimize daha fazla toprak toprak tonlarını, daha böyle yumuşak kahveler ve böyle şeyler değil yani. Ama şöyle şeyler mesela. Bunları daha fazla tercih de edebileceğimizi gösteriyor. Valla Venüs Boğa süreci hayırlı olsun arkadaşlar. Çok güzel aşkın konforun peşinde koşacağımız zaman özellikle aşkla ilgili Venüs Boğa'da çok keyifli akacak ve gidecektir. Bir de Jüpiter de Yengeç'e geçecek. 10 Haziran'da onunla da böyle çok güzel bir açı da yapacak sekstil dediğimiz böyle bir 15-16 Haziran'a kadar aşk, meşk, para işlerinde gayet güzel etkiler var. Hadi bakalım, bayramımız kutlu olsun.